Hazreti Bediüzzaman'ın hocası kimdi? İlmini kimden aldı? Hazreti Bediüzzaman'ın tahsil hayatı üç aydır. İmam Rabbani Hazretlerinin tahsil hayatı da üç aydır. Tahel Hakkari Hazretlerinin tahsil hayatı da üç aydır. Yani bunların şeyi, terbiyesi Rabbani tarzdadır. Evet, bir hocaya gitmişler, bir ilim tahsili yapmışlar. Fakat üç ay. Üç ayda ne alınabilir? O kadar medreseden o kadar bir tahsilleri vardır. Hazreti Üstad Bediüzzaman Üveysi'dir. Üveysi'dir. İlmini Hazreti Peygamber'den alıyor. Kendi ifadesi şudur: ben önceleri ilmimi e, Gazali vasıtasıyla Hazreti Ali'den alıyordum. Şimdi hakikat ilmini Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani, Zeynül Abidin radıyallahu anh, İmam Hüseyin, İmam Hasan vasıtasıyla doğrudan doğruya İmam Ali'den alıyorum diyor. Üveysiliktir yani bu. Üveysi, Üveysi meşreptir. İrşadı asırlar evvelki bir zattan olabiliyor. Üveysilerin özelliği budur. Üstad Hazretlerinin hocası Hazreti Ali'dir yani. Gavs-ı Geylani, Zeynül Abidin, İmam Hüseyin, İmam Hasan vasıtasıyla doğrudan doğruya İmam Ali'den alıyorum diyor. Kendi ifadesi böyle.